Yepyeni bir videodan herkese selam. 7'lerim hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çokgenler. Daha sonra da çokgenlerin özelliklerini işleyeceğim. Uzun bir video olacak. Ara ara bir keserim videoyu. Yavaştan da başlayalım. Lafı fazla uzatmayalım. 7'nin sonuna geldik artık. Çokgenler de bitince iki tane konum kalıyor. Onlar zaten çok basit konular. Yani anlayacağınız 7'nin son demlerindeyiz. Yavaştan da başlayalım. Şimdi çokgenleri biz önceki videoda işledik. Şu şekil çokgenler gördünüz. Mesela şöyle çizeyim. Böyle eğri, şöyle çokgenler, yamuk yumuk ama kapalı bir şekil. Bunlar da çokgen olarak geçiyor. Şimdi burada düzgün çokgen göreceğiz. Düzgün çokgenin bu tarz çokgenlerden farkı var. Farkı nedir? Şimdi düzgün çokgeni biz tanımlamamız gerekirse şu şekilde tanımlıyoruz. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit ve tüm iç açılarının ölçüsü birbirine eşit olan çokgenlere düzgün çokgen diyoruz. İki tane anahtar kelimem var. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit ve tüm iç açıları birbirine eşit arkadaşlar. Burası önemli. Burada bir üçgen görüyorsunuz ama bu düzgün bir üçgen. Dikkat ederseniz tüm kenar uzunlukları eşit. Tüm iç açılarının ölçüsü birbirine eşit. Hatta düzgün çokgeni biz eşkenar üçgende deriz. Burada düzgün bir dörtgen görüyorsunuz. Tüm kenarları ve tüm iç açıları dikkat ederseniz 90'ar derece birbirine eşit. Düzgün dörtgeni de biz zaten kare diyoruz. Kare en özel dörtgenimiz. Burada bir düzgün beşgen görüyorsunuz. Çok güzel çizdiğimi söyleyemem ama idare eder. Bu bir düzgün beşgen. Tüm kenarları birbirine eşit ve bir iç açısının ölçüsü 108 derece. Yani tüm iç açılarının ölçüsü de 108 derece, toplam 540 derece yapar arkadaşlar. Burada bir düzgün altıgen görüyorsunuz. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Yani bura 6 santimse tüm kenarlarımız 6 santim. Bir iç açısının ölçüsü de 120 derecedir. Doğal olarak diğer iç açılarının ölçüsü de 120'şer derecedir. Tüm iç açılarının toplamı da bunda 720 yapar. Bunu da zaten anlatmıştık bir önceki videoda. Düzgün çokgenin normal çokgenden farkını anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Mesela bu bir dikdörtgen. Dikdörtgen bir dörtgen. Dikdörtgen bir dörtgen. Güzel cümle. Ama düzgün bir dörtgen değil. Neden? Sadece karşılıklı kenarları eşit. Düzgün bir dörtgen olması için tüm kenarlarının birbirine eşit, tüm iç açılarının da birbirine eşit olması gerekiyor. O yüzden düzgün dörtgeni biz kareyle isimlendiriyoruz. Düzgün çokgenin bir iç açısını bulma. Burada söyledik ama şimdi bunu formülize edelim. N-2 çarpı 180 bölü n ile buluyoruz. Zaten n-2 çarpı 180'in bir önceki videoda hangi çokgeni bulmak istiyorsanız onun iç açıları toplamını verdiğini söylemiştik. N'e de böldüğünüz zaman n burada kenar sayısı oluyor. Kenar sayısı. Buradaki n de kenar sayısı bu arada. Kenar sayısına da böldüğünüz zaman bir iç açısını buluyorsunuz. Hadi gelin deneyelim. Bakın üçgene bakalım.
N yerine 3 yazdım. 3 eksi 2 çarpı 180 bölü 3. 3'ten 2 çıktı 1. 1 kere 180. 180 180 bölü 3'ten 60. Eğer bu bir düzgün üçgense 60 60 60 olmak zorunda. Zaten buradaki şekillerin hepsi düzgün arkadaşlar. Onu da belirteyim şu şekilde. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olacaktır. Haberiniz olsun. Bunları 2 olarak görmeyin. Bunlar geometrinin şanındandır. Böyle kıvrak çizgi deriz biz buna. Şimdi dörtgene bakalım. Bakın n yerine 4 koyacağım. 4 eksi 2 çarpı 180 bölü 4. 4'ten 2 çıktı 2. 2 kere 180 360. 360 bölü 4 90 derece yapar bir iç açısının ölçüsü eğer düzgün dörtgense. Beşgene baktık. 5 koyduk. 5 eksi 2 çarpı 180 bölü 5'ten bir iç açısının ölçüsü 180 derece yazacaktım. <laughs> 108 derece yapacaktır. Bu bir altıgen. 6 eksi 2 n yerine 6 koydum. Çarpı 180 bölü 6. 6'dan 2 çıktı 4. 4 kere 180 720. 720 bölü 6'dan da bir iç açısının ölçüsü 120 derece yapacaktır düzgün bir altıgende. Düzgün çokgenin bir dış açısını bulma. Ne demiştik bir önceki videoda? Tüm çokgenlerin dış açıları toplamı 360 derece. Peki bunun birçok mantığı var. Hani üçgenin bir iç açısı 60 derece. Burayı dışında tamamlayan açı 180 yapıyordu. Bunu da konuşmuştuk. Burayı 120 derece kalıyor. Ama işte bunu adamlar formüle dökmek istemiş. 360 bölü n diye bir formül bulmuş. N yine kenar sayısı. Bakın 360'ı 3'e böldüğünüz zaman ne gelecektir? 120 gelecektir. Gördüğünüz gibi bir dış açısının ölçüsü 120 derece. Keza burası 90 90. 90'ı 180'e ne tamamlar? 90 tamamlar. Gelin bulalım. 360 kaç kenarlı? 4 kenarlı. 90 bir dış açısının ölçüsü. Bakın 108 dışa ne tamamlar? 72 tamamlar. 360'ı gelin 5'e bölelim. Ne gelecektir? 72. Buraya geldim. Bir iç açısının ölçüsünün 120 olduğunu bir önceki slaytta konuştuk. 180 60 tamamlar. 360 bölü 6'dan bakın bir dış açısının ölçüsü nedir? 60 derecedir arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Evet, şimdi gelelim dörtgenlere. Şimdi dörtgenler kendi arasında bayağı bir çeşide ayrılıyor. Yamuk olsun, paralel kenar, eşkenar dörtgen, kare, dikdörtgen. 5 tane, hani saymadığım var mı bilmiyorum ama 5 tane diye hatırlıyorum. Hepsinin kendine has özellikleri var ve kare hariç hiçbiri düzgün olmayan dörtgen. Yani sadece kare düzgün dörtgen, diğerleri düzgün olmayan dörtgen kategorisine giriyor. Bazı sebeplerden dolayı anlatacağız. Yamuğu incelemekle başlayalım direkt. Yamuğun türleri var. Yani 5. sınıfta gördüğünüzden farklı olarak onları işleyeceğiz zaten. Yamuğun tanımı şuydu. Karşılıklı kenar çiftlerinden en az bir çifti paralel olan dörtgene yamuk denir. Bakın DC ile AB karşılıklı kenar ve paraleller birbirine, en az bir tane paralel olması yetiyor.
AB paralel DC söyledik. Şöyle bir özelliğimiz var. Buradaki açıyla buradaki açının, yani MA ile MD'nin toplamı 180. Dörtgenin iç açılar toplamında 360 olduğunu biliyorum. Burada MC ile MB'nin toplamı. Bunlar da 180 derece yapıyor arkadaşlar. Yamukta bilmeniz gereken temel özellikler bunlar. Gelelim ikizkenar yamuğa. Yine karşılıklı kenar çiftleri paralel olacak. Yamuk tanımına uymak zorundayız. Ama burada gördüğünüz paralel olmayan kenarlar eğer birbirine eşit uzunlukta ise biz buna ikizkenar yamuk diyoruz. Gördüğünüz gibi AB ile DC birbirine paralel. İkizkenar yamuğun şöyle bir olayı var. Burayla burası birbirine eşit. Burayla da burası birbirine eşit. Atıyorum buraya 120 derecesi, buraya 120 derece. Bura 60 derece, bura 60 derece birbirine eşit yapar. AD ile BC birbirine eşit zaten söyledik. MA açısıyla MD açısının toplamı 180 derece yapıyor. MB açısıyla MC açısının toplamı da 180 derece yapıyor. Bunlar birbirini tıpkı burada olduğu gibi 180 dereceye tamamlıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim dik yamuğa. Yan kenarlarından biri tabana dik ise, yani burada gördüğünüz gibi biz buna dik yamuk diyoruz. Burası dik, burası dik. İki tane dikimiz var. AB ile BDC yine birbirine paralel olacak. Çünkü en az bir kenar çiftinin paralel olmasını istiyor yamuk abimiz. A 90 derece, A açısı, D açısı 90 derece. Buradaki C ile B de tıpkı A ile D olduğu gibi karşılıklı kenarlar, ya karşılıklı açılar özür diliyorum. Birbirini 180'e tamamlıyor. Gördüğünüz gibi bunların toplamı 180. Buradaki B atıyorum 60, burası 120. Bunların toplamı da yine 180 derece yapacak. Biz buraya 90 yazmışız. O yanlış olmuş arkadaşlar. Şunu bir silelim. Burası 180 derece olacak. Olur. Hepimiz insanız. Hata yapılır. Gelelim paralel kenara. Paralel kenar, karşılıklı kenarları paralel olan dörtgene biz paralel kenar diyoruz. Bakın karşılıklı kenarları hem eşit hem birbirine paralel. DC ile AB birbirine paralel, AD ile de BC birbirine paralel ve eşit uzunlukta arkadaşlar. Burası 7 ise burası 7, burası 3 ise bura 3 santim yapıyor. Keza bu şekilde karşılıklı bakanlar birbirine eşit açılar. Burası 60 ise burası 60, burası 120 ise burası 120. Yine yamukta olduğu gibi altta üstün toplamı 180. Burada da altta üstün toplamı 180. İki tane 180, bir 360 derece veriyor bize. AC ve BD gördüğünüz gibi köşegen. Yamuğun köşegenleri birbirini ortalar. Yani burası ile burası. Şuraya E diyelim. AE ile EC birbirine eşit. DE ile de EB birbirine eşit. Bu paralel kenarın özelliği. Yamuk dedim daha yeni, yanlış dedim. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim dikdörtgene. Yavaş yavaş özel dörtgenlere doğru geliyoruz. Karşılıklı kenarları eşit ve paralel olan ve tüm iç açılarının ölçüsü 90 derece olan dörtgene dikdörtgen denir. Şimdi paralel kenar Zaten bir dikdörtgen. Dikdörtgen de bir paralel kenar aslında. Tek farkı işte dikdörtgende kesin kurallar var. Buralar 90 derece olacak. Yine paralel kenardaki gibi karşılıklı kenarlar eşit ve paralel. Bunlar da kesişmiyor. AD ile DC paralel, AD ile BC paralel, DC ile de AB paralel, tıpkı burada yazdığımız gibi. Açıları 90 derece. Bunu söylemiştik zaten. Köşegen uzunlukları bakın. Paralel kenardan farkı şu. Burayla bura eşit. Yani bura 5 ise bura 5. Bura 6 ise bura 6. Ama farklı birbirinden. Dikdörtgende hepsi eşit. Bura 5 ise bura 5. Burada 5. Burada 5. Yine köşegenler birbirini ortalıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Güzel bir dörtgendir. Karşınıza çok sık soru gelir. Lisede de gelecek. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim. Ben ne çok haberiniz olsun dedim. İlla ki bir şeylerden haberiniz vardır zaten. Oh, şimdi geçelim eşkenar dörtgene. Gelelim şimdi eşkenar dörtgene. Şunu şuradan bir atabilirsem. Çok güzel. Eşkenar dörtgen adıyla özdeşleşmiş zaten. Tanımı çok basit. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan dörtgene eşkenar dörtgen denir. Kareden farkı şu. Karşılıklı kenarlar 90 değil. Olabilir. Kare de bir eşkenar dörtgendir çünkü. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşit. Tıpkı dikdörtgende olduğu gibi bakın burada da karşılıklı açılar birbirine eşit. Atıyorum burası 60 derece ise burası 60 derece. Burası 120 ise burası 120 derece. Ve şöyle bir olay var. Tüm dörtgenlerde var arkadaşlar bu. Altta üstün toplamı bakın. Burada 180, burada 180, burada 180. Dikdörtgende 180, eşkenar dörtgende de 180. 60, 120, 180, 120, 60, 180. Çok önemli bir özelliği var bu. Buna dikkat edin arkadaşlar. Dörtgenlerde sadece kare ve eşkenar dörtgenin köşegenleri dik kesişir. Çok önemli bir sorudur. Karşınıza gelir. Gördüğünüz gibi köşegenler nasıl kesişiyor? Dik kesişiyor. Keza köşegenler açıortay görevi görüyor. Yani burası 30 ise burası 30. Buranın tamamı 120 idi. Yani yarıya böldüm. 60 60 bölüştü. Karşılıklı kenarlar tüm dörtgenlerde olduğu gibi yamuk hariç. Yamukta sadece bir kenar çifti paralel. Onun dışında yamuk hariç tüm dörtgenlerde karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Bunu da aklınızda tutun derim. Anlatacağımız başka bir şey. Kenar uzunlukları. Burası 7 santimse burada 7 santim, burada 7 santim, burada 7 santim. Eşkenar dörtgenin şanındandır diyelim. Şimdi gelelim benim en sevdiğim dörtgene. Kare. Kare tüm kenarları birbirine eşit olan dikdörtgendir. Arkadaşlar aslında tüm dörtgenler bir yamuktur. Dörtgenlerin bir şablonu var. İsterseniz onu size daha sonra anlatırım ama kare bir dikdörtgendir. Bunu böyle bilirseniz iyi olur. Ekstra bir video istiyorsanız bununla <laughs> alakalı anlatırım. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Kare adamdır. Onu da ek bir bilgi olarak söyleyeyim. Eli yüzü düzgündür. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Mesela bura 4. Burada 4 olur o zaman. Burada 4 olur o zaman. Burada 4 olur o zaman. Dikdörtgenden farkı bu.
Köşegenler birbirini dik keser. Eşkenar dörtgen ve karenin diğer dörtgenlere nazaran en belirgin, en ayırıcı özelliği budur. Köşegenler yine açıortay görevi görür. 45, 45, 45 böler arkadaşlar. Ve tüm açılar birbirine eşittir kare olduğu için. Karede arayacağınız her şey var. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit ve paralel, eşit ve paralel. Köşegen uzunlukları AC ile DB de birbirine eşittir arkadaşlar. Karede bu şekilde. Evet. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Den önce bir şey ekleyeyim. Sorunuz olursa yoruma yazın, Instagram'a yazın. Kendi şahsi sorunuz da olabilir. Yani çok takipçisi olan bir adam değilim. O yüzden bireysel sorularınıza da bakabilecek bir zamanım var. İşten güçten vakit kaldıkça ilgilenmeye çalışırım. Çekinmeyin yani. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.